Dur.
Her şey sinek gözüme girdi. Tamam.
Kutudakilerin...
Bizi çekiyorlar.
Aslına bakarsanız Anadolu'daki diğer annelerden pek çok anneden farkım yok. Lisanı biraz uygun değildir. Biraz daha sert konuşuyordur. Belki hani söylediklerini uygun dille söylemek için kelimesi ya da yaşantısı farklı yerde olabilir ama anneler bence nereden baksanız Türkiye topraklarında özellikle çok uzun uzun yüzyıllardır bu topraklarda, Anadolu'da bütün anneler hep çok sertti. Çünkü ayakta kalmak, hayatta kalmak, evlatlarını, çocuklarını sağ salim büyütebilmek hep çok zordu. Bir olmak, beraber olmak, birlikte bir şey yapmak, aileyi bir arada tutmak bir anne için, bir kadın için hiç kolay değildi, hala değil. Öyle ukala ukala konuştun ya, sanma ki onlara da ben kandım. Ben ne dedim sen?
Sen Rus.
Sen burayasın.
Sen
<laughs> Çok kavga ederdim. <laughs> Çok kavga ederdim. Bence Alya, namı diğer Aliye Hanım çok nazik davranıyor. Zannediyorum bulunduğu durum gereği elbette ve evladı ve Cihan'la olan ilişkisinin daha doğru ve sağlıklı yürüyebilmesi için çaba gösteriyor ama ben galiba ondan daha sert <laughs> davranabilirdim. Çok geçimsiz çünkü.
Annem, böyle bir şeyi benim de bilmem gerekmiyor mu?
Söylesem ne olacaktı?
Ya.
Çok eğlendiğimiz sahneler şöyle oluyor. Benim çocuklarım çok komik çocuklar. Çok eğlenceliler. Hele Ozan'la Sinem yan yanaysa Edi ile Büdü gibiler. İnanılmaz komikler ve birinin sadece bir şeyden komik bir şey bulması diğerinin de etkilenmesini sağlıyor. Ve zaten o sahne inanılmaz komik hale geliyor. Bir de itiraf ediyorum. Arkadaşlar hepinize itiraftır. O kadar ciddi olduğuna bakmayın. Ozan Akbaba inanılmaz komik bir adam. Benim gibi bir kadını bile ki gerçekten çok disiplinliyimdir, çok sertim. Sahne asla benim sahnede kimse disiplinimi bozamaz. Benim bile zaman zaman ayarımla oynuyor. Komik bir adam o.
Sinan abi, Atakan, direkt hiç görmüyorum abi sizi. Direkt alabilirim.
Böcektir. Kıldır. Kıldır.
Beni çok heyecanlandırdı. Bir macera gözüyle baktım aslında hikayeye. Mardin'de, Midyat'ta çekilecek olması da beni çok heyecanlandırdı. Farklı bir kültür, farklı bir coğrafyayı keşfetme imkanı gibi geldi bana. O yüzden başından beri çok heyecanlıydım bu hikaye için.
Çocuk gözüme sokuyordu uçurtmayı. Şöyle geçti.
Bizi çekiyorlar.
Ya aslında bu karakterde çok yoğun bir şive kullanmıyorum ama bir melodi yapmaya, biraz gırtlak kullanmaya çalışıyorum tabii ki. Çalışma sürecinde bir şive koçuyla çalışıyoruz genelde. Onun dışında da ben yöreyi anlatan kitaplar okumak, yazılı kaynaklardan beslenmeyi çok seviyorum ve bir çalışma yöntemi olarak kullanıyorum. Onun dışında sokak röportajları izliyorum. Bu yörenin ağzını, doğalında konuşan insanların konuşmalarını izlemeye, dinlemeye, anlamaya çalışıyorum. Aslında aşağı yukarı böyle. Aslında çok yakın hissetmedim kendime başta. Çünkü çok bildiğim bir kültür değil. Başta da bahsettiğim gibi ve bu karakterin yaşadığı şeyler kültürle çok bağlantılı, iç içe şeyler. Ee, yaşadığı birçok acı, yaşadığı çatışmalar, buranın kültürüyle, coğrafyasıyla çok bağlantılı şeyler. Dolayısıyla benim de çok tanıdığım, hakim olduğum bir coğrafya olmadığı için başta çok yakın hissetmedim diyebilirim. Ama zamanla karakterin dünyasına girmek için e, yollar aradım. Ve yavaş yavaş anlamaya çalıştım karakteri. Coğrafyayı öğrenmeye çalıştım, kültürü öğrenmeye çalıştım. Daha sonra buraya geldiğimizde zaten burada olmak çok yardımcı oldu bana. Ekim ayının başından beri, bir Ekim'den beri buradayız. Neredeyse bugün itibariyle yedi ay oldu diyebiliriz. yedi aya çok yaklaştık ve zamanımızın çoğunu burada geçirdik. Ben çok gidip gelmedim de. Burada olmak çok yardımcı oldu bana.
Evet. Bu hocam.
Evet, bir de sert vursun biraz.
Ben kapıyı kapatayım mı?
Çok uzak değil mi bu ya?
Bir minik önde olabilirsin. Bir minik daha.
Biraz daha
Evet.
Daha önde.
Ben de bilmiyorum neler oluyor. Yani çok fırtınalı, çok engellerle boğuşan, birbirini çok seven ama kavuşamayan zorlu bir aşkın iki tane kahramanı. Onları canlandırıyor olmak çok özel tabii ki yani. Çünkü insanlara çok dokunduğunu hissediyoruz. Çok hissettiriyor seyircilerimiz bize bunu. İnsanlara bu kadar ulaşabiliyor olmak çok heyecan verici ve bizim mesleğimiz adına çok harika bir duygu. Çünkü her zaman ulaşmaya çalıştığımız şey budur aslında bu mesleği icra ederken. Dolayısıyla bu kısmı ne kadar beni zorluyor olsa da çok tatmin ediyor diyebilirim.
Tamam abi. Tamam yok. Pardon, <laughs> özür dilerim.
Valla çok uzun zamandır bu kadar derinlikli bir karaktere ben denk gelmemiştim. Yani genelde böyle üç aşağı beş yukarı hani duyguları olan, <laughs> işte eylemleri olan, neredeyse tek düze diyeceğimiz karakterlerle karşılaşıyordum o dönem özellikle. Nare böyle e, aşırı büyük ve derin geldi bana. Böyle heyecanla kabul ettim ve o zamandan beri de heyecanla oynamaya çalışıyorum.
Şahin bak gerçekten delilik bu yap. Kemerim düştü.
Ne oldu? Kemerim düştü de. Evet, tamam. Kestim. En son vurulmayı çektik. O çok ağırdı. Çünkü bütün sevdiklerinin gözünün önünde yaptı bunu. Bunu yapmak zordu yani en sevdiklerinin karşısında, sevdiği adamın karşısında, abisinin karşısında vesaire. En son en zorlayıcı olan oydu. Yani zaten şey gibi geliyor bana. Kavuşurlarsa da bir taraftan, bilmiyorum kavuşamama hallerini mi seviyoruz acaba? <laughs> Yani gönül istiyor evet ama bir taraftan da bu şey benim çok hoşuma gidiyor. Kavuşacaklar mı kavuşmayacaklar mı durumu bana çok keyifli geliyor. Bilmiyorum. <laughs> Ah şeye e, çok yakın zamanda çok eğlendik. Fidan, <laughs> Fidanlı sahnelerimizde genelde <laughs> eğleniyoruz zaten. Bu beni işte Şahin Konak'a götürüyor, kaçıyoruz ve beni gördüğünde bayılıyor <laughs> falan, gitmemi istiyor, beni istemiyor konak.
Ya, anne bir sakin ol.
Kendimi!
Anne.
Ve sonrasında, sonraki sahnede de yalvarıyor, yenge kurban git diye falan.
Yenge kurban git kızım git.
Ya açıkçası biz bütün sahnelerde eğleniyoruz. Yani bunu söylemem ayıp olabilir bilmiyorum ama en dramatik sahnelerde bile ekibi birbirine katacak kadar eğlendirecek unsurlar çıkıyor.
<laughs> Ya özür dilerim. Üç kere girmeye çalıştım. Nerede duracaksın?
Tamam tamam. Ben sonrasında ben söylüyorum sandım.
Valla Fidan karakterini açıkçası ben tam olarak tabii ki böyle kurmamıştım kafamda. Ama yönetmenimiz o kadar güzel bir çerçeve çizmiş ki hala içini doldurmaya çalışmakla meşgulüz. E, zaman zaman taştığımız da oluyor, eksik kaldığımız da oluyor. Doğru yönlendiriliyoruz diye düşünüyorum. Elimizden geleni yapıyoruz. Sağ olsun seyirci de teveccüh gösteriyor. İyi yani her şey. <laughs> Sonuçta Sadakat'le Fidan aynı toprakların çocukları olduğu için herhalde yazılırken de o kadar sağlam bir temel üzerinden yürüyor ki doğal olarak bir yerden birbirimizi anlıyor oluyoruz.
Ne oluyor?
Kutudakilerin, kutunun içindekileri giy.
Hemen bir daha alalım. Olur yavrum.
Kutu, kutular, kutuların manekonu.
Bence kutudakileri deme ya. Şunları giy de.
Şunları giy, birazdan çıkıyoruz.
Şunları giy, birazdan çıkıyoruz.
Tamam hocam, tamam. Evet.
Nereden?
Uzak Şehir senaryosunu ilk okuduğumda bir solukta bitirdiğimi söyleyebilirim üç bölümü. Çünkü akıp gidiyordu senaryo. Ayrıca karakterimi de çok sevmiştim. Bir de biraz dönüştürdüm karakteri. Biraz daha sempatik ve biraz daha komedi kattım işin içine. Bu da seyirci tarafından karşılık gördü. Bu da çok güzel bir şey benim için.
Gidelim, konakta yeri yok can. Şu bu konakta yeri yok.
Genel olarak bütün sahnelerini çok seviyorum, çok keyif alıyorum Demir'in. Ama spesifik olarak söylemem gerekirse altıncı bölümde tavşan da dişliyor dediğim sahne vardır, seyirciler hatırlayacaktır. O sahneyi çok sevmiştim. Onun dışında hemen hemen bütün sahneleri çok severek oynuyorum ya.
Köşeye sıkışınca tavşan da dişliyor ha.
Zorlandığım sahneler genelde duygusal yoğunluğu fazla olan sahneler. Çünkü Demir karakteri sempatik ve komik bir karakter olduğu için aynı zamanda sert. O duygusal sahneleri oynarken biraz zorlanıyorum diyebilirim.
Gir la.
Şu an Cihan'la mı? Anlamadım ki.
Ha, bak kim var burada dediğinde sen direkt yapıştır. Cihan Deniz.
Ha, Cihan Deniz o, tamam.
Hı. Hızlı bir giriş yaptı Uzak Şehir hayatıma. Ahmet Hoca ile görüşmeyle başlayan, ardından bir iki üç ay hazırlık süreci olan bir süreçti. Hem hazırlığı uzundu, hem girişimiz uzundu ama güzel bir giriş yaptık.
Efendim abla?
<laughs> Evet ya. Ya en eğlendiğine e, tek bir cevap vermek haksızlık olur bence. E, sekiz dokuz aylık süreçte gerçekten gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu. Kuzey'in göle düştüğü sahnede bile yani arkada müthiş bir gülme sekansı vardı bizim için. Çünkü yorgunluğun getirdiği bir şeyle böyle kayışlar biraz gevş, gevşiyor. O yüzden e, biz de çok gülüyoruz.
E hadi o zaman hadi bir...
Zerrin'le Demir'in nikahını bastığım nikah salonu önündeki sahne benim için çok zordu. Çünkü sürekli bağırıyordum. Sürekli bir aksiyon halindeydim. E, bu iki sahneyi söyleyebilirim.
Sen ne yapıyorsun ya? Ulan bu kızı rahat bırak, rahat. Zerrin! Zerrin aşağı in.
Ya stresli bir gündü. İkimiz için de, Ozan abi için de benim için de, aslında bütün ekip için stresli bir gündü. Çünkü hızlı akan bir e, su vardı. Çok soğuktu. Benim hayatımda değdiğim en soğuk su olabilir. Stresliydi ama güvenlik önlemleri alınmıştı. Herkes çok hazırdı, konsantreydi. Beklediğimizden kolay oldu aslında.
Atakan.
Evet, bana bunu hep soruyorlar. Ben tahmin ediyordum. Çünkü senaryoyu okuduğumuzda ilk üç bölümü okuyabilmiştim dizi başlamadan. İlk üç bölüme göre gerçekten çok başarılı bir iş olacağını tahmin ediyordum. E biz de aynı titizlikle, aynı istekle çalıştık. Bunun da getirdiği şeyler karşılığını aldık diyebilirim. Bu kadar büyük olacağını beklemiyorduk ama iyi bir şey olacağını tahmin ediyorduk. Zerrin Kaya aşkı imkansız bir aşk olarak başladı zaten. İmkansız aşklar da öyle kolay olmuyor. O yüzden daha önünde çok zorluğu olduğunu düşünüyorum Zerrin'le Kaya'nın.
Zerrin karakterine ben gittikçe alıştım. Yani bölümler geçtikçe alıştım. Onu zamanla anladım. Anladıkça da aslında içinde ne kadar güçlü bir uyuyan bir şey olduğunu anladım. Ve şu an onunla böyle birlikte uyanıyoruz gibi bir şey. Tabii ki kaçırma sahnesi. <laughs> Yani benim en eğlendiğim oydu çekerken, öncesinde. Yani biz daha bu sahneyi konuşurken bile Atakan'la çok gülerek hani hayal falan ediyorduk ve hakikaten daha komiği oldu. Sonrasında da üstüne çok güldük. Harikaydı yani, ben çok eğlendim o sahnede.
Ya bir dur! Niye bağırıyorsun? Gel.
Kaya! Kaya sen delirdin Kaya, bırak beni!
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Zorlandığım sahne nikah sahnesi olabilir ya. Ee, orada böyle ya oyunculuk olarak zorlandım. Çok çok anda olmam gereken bir e, sahneydi çünkü. Demir'le nikah sahnesi benim için zordu.
Zerrin, sen yeter ki benim karım ol. Benimle evlenir misin Zerrin?
Zerrin Albora, Demir Baybars'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Aklarmış bütün günahları.
Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Biz de her senaryoyu heyecanla okuyoruz, her bölümü. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ben de heyecanla bekliyorum, heyecanla okuyorum, oynuyorum.
Önümüzdeki sezon yine buluşalım.
Gelecek sezonda görüşmek üzere.
Yeni sezonda görüşmek üzere.
Efendim gelecek sezonda görüşmek dileğiyle hepinizi öpüyoruz. Özleyin.
Yeni sezonda görüşmek üzere.
Gelecek sezonda görüşmek üzere.
Video bu kadardı Kurumiler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.